Babacım babacım kalk. Acilen kalkman gerek.
Arkadaşlar ne oldu gene ya? Yine ne başımız mı belada? Gene biri mi geldi? Katil araba mı geldi? Ne oldu?
Babacım fakir abi makine yaptı. Aşağıda patlayıp duruyor bir saattir bak. Gene patladı babacım, gelmen gerekiyor. Vallahi patlıyor, korkuyorum.
Arkadaşlar bir kalkayım o zaman. Aa, Allah, harbiden bir şey patladı lan aşağıda. Ne oluyor lan, ne oluyor? Harbiden bir şeyler oldu.
Babacım vallahi korkuyorum, hadi gidelim.
Tamam oğlum tamam ya, korkma be oğlum. Dur bakalım arkadaşlar, ben gideyim de şu fakire bir bakayım. Sizlere güvenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Oğlum gene ne makinesi yaptın lan?
Birader şeytan ve meleğe dönüşme makinesi yaptım oğlum.
Ya fakir saçmalama kardeşim, bu ne böyle bakayım. Bakalım bakalım. Aa, lan oğlum korktum lan.
Oğlum ne korkuyorsun manyak? <laughs> Şeytana ve meleğe dönüşme makinesi. Gel birader dönüş.
Kardeşim şeytana ve meleğe mi dönüşme makinesi? Ne alakası var ben anlamadım ki arkadaşlar, girsem mi bilemedim ki. Arkadaşlar şu anda şeytan veya melek olmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun.
Hadi birader gir, ben seni merak etme şeytan ya da melek yapacağım hadi.
Tamam lan kardeşim, giriyorum bakalım. Girdim arkadaşlar, inşallah başıma kötü bir iş gelmez.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman birader çalıştırıyorum makineyi. Bana bak, beni iyi dinle.
Efendim fakir, ne oldu?
Dönüştüğün şeytan ya da meleğe kardeşim iyilik ya da kötülük yapmak zorundasın. Yapmazsan, yapmazsan birader sonsuza dek ölüyorsun.
Ulan ne diyorsun lan? Şimdi şeytan olursam kötülük yapmazsam ölür müyüm?
Aynen öyle. İnşallah melek olursun bakalım. Bastım bakalım arkadaşlar. Allah ne oldu lan, dur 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 dur.
Aa fakir, ne oldu bana? Ne oldu, ne oldum? Olamaz arkadaşlar, şeytan olmuşum, olamaz. Fakir ne yapacağım lan ben böyle?
Birader mecbur kötülük yapmak zorundasın oğlum.
Ne? Mecbur kötülük mü yapmak zorundayım? Olamaz. Arkadaşlar ne yapacağım? O zaman mecbur kötülük yapmak zorundaysam ben de kötülük yaparım.
Mesela nasıl bir kötülük birader?
Mesela kardeşim şöyle bir kötülük yapabilirim fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, şurayı şöyle kazıyoruz. Tamamdır, şurayı şöyle kaz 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 kaz. Hop tamamdır arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı burayı? Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi burayı böyle yaptım. Ve seni de fakir bunun içine koyuyorum kardeşim. Buradan çıkamayacaksın, anladın mı?
Lan bana niye yapıyorsun kötülük birader, yapma. Ne olur yapma birader, ne olur yalvarırım.
Kusura bakma fakir, sana da böyle bir kötülük yaptım kardeşim. Hatta senin de şöyle etrafını parmaklıklarla kapatayım arkadaşlar da emin olalım çıkmamasından. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Madem beni şeytan yaptın fakir, ben de tam şeytan olurum kardeşim. Al bakalım sana, orada kal.
Sana var ya seni öldüreceğim, buradan bir çıkayım, şeytan seni şeytan.
Tamam oğlum fakir, sakin ol ya. Hadi görüşürüz. Ben biraz madem böyle kötülük yapayım arkadaş. Şimdi beni tabi göremiyorlar arkadaşlar, fakirin dışında birisi. Mesela şu polis karakoluna gidelim. Evet, karakola geldiğimize göre arkadaşlar karakolda neler dönüyor dinleyelim bakalım.
Komiserim suçluyu yakaladık, ne yapacağız, kaç yıl hapis vermemiz lazım?
Suçluya çok yıl hapis verin, tamam mı lan? En az yüz yıl hapis verin ona.
Tamam efendim, yüz yıl anlaşıldı.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar suçluyu beraat ettireceğim ve suçluyu hapishaneden çıkartacağım. Şöyle gidelim, kulağına bir vaaz verelim şöyle. Evet, suçluyu çıkartman lazım komiser. Sen ne yapıyorsun? O adam suçlu değil, o suçluyu çıkartman lazım, anladın mı?
Durun, suçluya yüz yıl falan vermeyin.
Değil mi patron? Bence de daha çok vermemiz lazım. Yüz yıl nedir yahu?
Hayır, suçluyu çıkartın hapishaneden.
Ne?
Tamamdır arkadaşlar, bu iş oldu. Hemen ben buradan kayayım.
Patron delirdin mi sen? Suçluyu nasıl çıkartalım? O adam bir suçlu.
Olabilir, siz dediğimi yapın, benden daha mı iyi bileceksiniz?
Ortalık çok karıştı be aga, çok karıştı. Neyse gidelim biz. Aa, orada biri var arkadaşlar. Bu kim lan böyle? Ne yapıyor?
Lan şu arabayı bir soysam var ya zengin olurum lan. Gideyim soyayım mı lan? Ya, ya da soymasam mı bilemedim ki.
Soy oğlum tabi soy. Manyak mısın lan sen? Kulağını şöyle biraz vesvese vereyim. Ulan bu arabayı soysana. Manyak, bu araba senin olsun. Çok güzel bir araba. Ne duruyorsun, soysana.
Sanki kulağımın yanında bir tane keriz bir tane şeytan var, bana bunu soy diyor lan. Zaten ben bunu soyacağım lan. <laughs>
Şuna bak ya, bana keriz de dedi durduk yere. Keriz de olduk. Neyse hadi soy. Soy şunu, götür bunu.
Tamam lan tamam oğlum. Ha, kulağımın dibinde birim var lan. Ya da ben delirdim delirdim.
Tamamdır, bu da bu arabayı soyduğuna göre artık güzel güzel kötülükler yapmaya devam edebilirim. Aha şurada birileri daha var arkadaşlar. Gidelim bakalım yanlarına. Ne yapıyor lan bunlar? Dur bunları ben bir kavga ettireyim. Çocuklar, kavga etme vaktiniz geldi. Bak o sana neler demiş, sen de onu desene be.
Ulan sen bana neler dedin lan? Lan senin adamlığın mı var lan? Yazık lan. Bir yanlış bütün doğruları götürür Mahmut, anlıyor musun?
Lan sen ne anlatıyorsun lan? Sen yanlış yaptın bana, hayırdır? Sevdiğim kıza niye yazdın lan?
Mehmet bir yanlış bütün doğruları götürür oğlum. Gel seninle kapışacağız.
He şöyle ya. Şöyle dize gelin arkadaş, bu nedir? Şunları şöyle kapıştırayım ben arkadaşlar en iyisi. Kapışın lan, dövün lan birbirinizi, gebertin. Aferin oğlum, hadi bastır.
Gel bakalım buraya, seni gebertirim.
Ya lan kim kimi gebertiyor göreceğiz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi iyi sağlam kapıştılar ha. İyi ben kayayım o zaman, görüşürüz. Arkadaşlar bir de melek mi olalım, ne yapalım, şu makineye bir girelim bakalım. Makineye düzelecek mi? Şöyle giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapattım. Allah, olamaz. Ne oldu lan bana? Dur bakalım, hop. Ana melek oldum. Vallahi melek oldum arkadaşlar. Sırada iyilik yapma vakti var. Hemen şunları durdurayım. Lan dursanıza. Şş, alo beyler, durun durun durun.
Mehmet dur lan. Birisi dur dedi sanki. Kulağımın dibinde öyle bir sesler oldu.
Oğlum ben dedim kavga etmeyin, ne gerek var bir kız için, değer mi arkadaşlar? Yapmayın, kurban olayım, etmeyin lan.
Abi haklı vallahi, birisi bana bir şeyler diyor Mahmut, biz niye kavga ediyoruz lan kanka?
Harbiden birader özür dilerim, kusura bakma.
Allah Allah, kavga etmeyin ne gerek vardır ya. Öyle şeyler olur mu hiç? Allah'ım yarabbim, neyse ben gideyim. Arkadaşlar vallahi melek olmak da güzel. Ne bileyim ne olacağımı şaşırdım. Aha orada biri var. Ne oluyor lan orada? Dur bakalım bir gidelim arkadaşlar. Ne yapıyorsun burada köylü?
Ana artık bu hayatı kaldıramıyorum la. İntihar edeceğim la. Kaldıramıyorum bu hayatı.
Allah Allah, intihar edeceğim diyor. Şşş köylü, hayır sakın buradan atlama, tamam mı? Senin de bir ailen var, çoluğun çocuğun var. Yapma, yazık değil mi bu canına bedenine?
Ana ben niye atlıyorum ki la? İntihar etmeyeyim la ben.
Ana ben intihar edersem çocuklarıma ne olacak lan?
Aynen öyle, çocuklarına ne olacak? Sakın öyle bir şey yapma köylü. Aklından bile getirme, bunlar kötü şeyler, tamam mı? Ben sana bir sürü para da veririm.
Anam geçim sıkıntısı yaşıyorum, parasızlıktan borcun harcın içinde öleceğim la.
Borca girmiş arkadaşlar, olamaz. Köylüye o zaman birazcık para verelim bakalım deadpies ailesi. Şöyle paraları verelim köylüye. Tamamdır. Al bakalım bunları.
Ulan ne oldu lan? Gökten para mı yağdı lan? Allah sesimi duydu galiba.
Tamamdır arkadaşlar, bunu da düzelttiğimize göre artık buradan da gidebiliriz. deadpies ailesi vallahi gördüğünüz gibi böyle her tarafta iyilik yapıyorum. Yani hem iyilik hem kötülük yaptık bugün. Hangisi daha iyiydi yorumlara yazın. Bence arkadaşlar iyilik melek daha iyiydi arkadaşlar. Yani melek yani melek tabii ki her türlü melek hayatı daha iyiydi deadpies ailesi. O zaman arkadaşlar fakiri de artık kurtarabiliriz. Fakiri de yazık oldu. Kardeşim kusura bakma, geldim.
Lan çıkart beni buradan. Çıkart. Seni var ya geberteceğim oğlum, yaptığın ayıp.
Vallahi ne dersen doğru dersin fakir. Şuraları kıralım. Şöyle kır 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 kır, tamamdır arkaya fakir şöyle tut çıkar, tamamdır. Kardeşim kusura bakma, artık melek oldum, iyi bir adamım, iyilik yapmaya başladım fakir. Tamam mı kardeşim, bak burayı da şöyle düzelteyim doğamıza zarar vermeden.
Aferin.
O zaman sağ sol çıkan tane süper video tıklamayı, diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz sonraki ve görüşürüz deadpies ailesi. Hadi bakalım sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Ben size söyleyeyim deadpies ailesi. on numara beş yıldız videolar. Ortadan da kanalımı bildirimler için bay bay, görüşürüz.